Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Yanımda Karabaş ve Celal var. Ve yanımda bir tane de Pamuk vardı. Pamuk da şey, Celal'in köpeği, Karabaş da benim köpeğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Karabaş burada. Karabaş oğlum nasılsın?
Karabaş iki tane vurayım mı?
Karabaş. Pamuk nerede? Pamuk?
Abi usta.
Bakalım. Aa, Pamuk da geldi. Pamuk da geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu oh, vurma.
Karabaş iki tane vurayım mı?
Arkadaşlar bu videoyu hatırladınız değil mi? Bu videoyu şey çekmiştim bir keresinde. Ama Karabaş ağlattı, gördün mü bak. Karabaş ağlattı vurma diye. Bu Yıldız arkadaşlar bir önceki videolardan tanır. Karabaş geri döndü. Pamuk geri döndü arkadaşlar. Pamuk burada. Şurada da şey var. Minnoş var. Minnoş nerede? Minnoş burada. Tamamdır. Karabaş gel buraya. Ne yapacaktık biz?
Minnoş.
Ha, havuza girecektik değil mi? Hadi gel havuza girelim.
Tamam.
Havuza girelim. Aa dur dur, C Vlog'a gidelim. C Vlog'da bakalım eşyalar var mı sende? Bakalım.
Var ya.
Allah! <laughs> Sen nasıl girdin lan içeri? <laughs> İçeri pamuk ki. İçeri koyun girmiş.
Evet.
Allah'ım Allah'ım.
<laughs> Halı yedi.
Sen mi içeri soktun bunu?
Halı yedi.
Ee, vuracağım mı buna? Sen alanı yedi. Bari dışarı çıksa bari. Çocuk da.
<laughs>
Anam! Anam, köpekler saldırdı. <gasps> Köpekler saldırdı. Karabaş ve Pamuk saldırdı. <laughs>
Çocuklar süper, süpersiniz ya.
Evet ya. Hadi gelin şeye gidelim. Havuza gidelim, havuzda.
Tamam.
Aa, gece oldu. Artık yarın girelim.
Tamam.
Sab akşam oldu. Ha çocuklar, yarın gireriz. Tamam, Karabaş ve Pamuk da gelsin. Arkadaşlar Karabaş neden turuncu? Ya arkadaşlar bir köpek yapalım dedik. Karabaş'a tam oyunlu bir renk çıkmadı.
Bak Karabaş içeri girdi. Karabaş C bir girdi.
Karabaş. Karabaş gel buraya Karabaş. Karabaş.
Karabaş burada benim evim.
Karabaş gel buraya, bizim eve gel. Karabaş benim eve gel gel Karabaş. Tamam, o gelir zaten.
Tamam sen gelebilirsin Minnoş, sen de gelebilirsin.
Yok, Karabaş da gelir. Bak Karabaş ağladı, gene ağladı. Gel Karabaş'ım gel, biz de blokta kalalım gel. Gel Karabaş.
Tamam. Tamam. Çocuklar siz burada mışıl mışıl uyuyun, ben kendi yatağımda uyuyacağım.
Karabaş gel. Karabaş gel. Bir dakika, Karabaş niye gelmiyor? Karabaş oğlum gelsene Karabaş. Şimdi osurmaya başlar zaten Karabaş, hadi. Bak başladı bile. Hadi Karabaş şöyle içeri girelim. Tamam. Acıktınız mı çocuklar? Ben size yemek yapayım. Yemek yiyin, ondan sonra şey yapalım. Hadi bakalım. Karabaş'a ve Yıldız'a. Tamam Yıldız al bunu. Karabaş al bunu.
Yanlış gıcık gıcık gıcık.
Hadi bakalım.
Ben de ne yapayım? Bu biftek. Pişmiş biftek bu, tamam. Ben uyuyayım artık. Ben de uyuyayım artık ya. Tamam. Ay çok soğuk. Kamp ateşi yakayım bari. Tamam. Aa, yam yam yam. Sabah olmuş oğlum, bu ne sıcak. Arkadaşlar çölde böyle oluyor. Gece çok soğuk oluyor. Sabah çok sıcak oluyor. O yüzden böyle kamp ateşi falan koydum.
Günaydın çocuklar.
Neyse.
Günaydın.
Ben de aşağı ineyim de bir çocuklarla bir günaydınlaşayım.
Günaydın.
Günaydın çocuklar. Günaydın Karabaş. Günaydın. Günaydın Yıldız. Günaydın. Evet. Acıktınız mı bakalım? Hadi bakalım bir bakalım acıkmışlar mı acıkmamışlar mı? Arkadaşlar bir dakika. Hemen besleyeyim. Besleyeyim. Tamam. Bugün biftek yiyeyim. Yam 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 yam.
Dur, dur, dur yıldızı şey havuza atacağım.
Of be, çok lezzetliymiş. Yıldız mı? Minnoş mu?
Yıldızla havuza atacağım.
Ya Yıldız havuz atma.
Ay minnoş havuza girdi.
Hadi arkadaşlar hadi havuza giriyorduk. Çocuklar, Yıldız, hadi gelin.
Bir dakika, pamuk niye gelmedi?
Havuza. Aa pamuk. Hadi çocuklar girelim havuza. Hop. Oo, çok soğuk. Ben soğuk yapmıştım zaten. O yüzden soğuk. Ben yenilemişim zaten. Ben suyu zaten. Celal ben zaten suyu yenilemiştim. O yüzden soğuk. Ben suyu yenilediğim için soğuk. Arkadaşlar bir dalayım ben. üç, iki, bir. <gasps> Hmm. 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 <gasps> Daldım mı? İnanamıyorum. Gerçekten daldım. Vallahi de billahi de daldım. Neyse ben birazcık güneşleneceğim. Güneş vuruyor mu bakayım?
Pamuk oraya gitti.
Güneş nereye vuruyor bir dakika.
Pamuk oraya ışınlandı.
Hı. Güneş. Bir dakika, güneş nereye vuruyor? Ben, biz nerede güneşlenebiliriz? Güneş? Güneş nerede?
Söyleyemem.
Güneş.
Geldim.
Celal Güneş.
Ben şey, ben şey çocuklarla gezeceğim. Sen gelecek mi?
Gidelim. Ben de gezeceğim.
Tamam. Hadi koş.
Hadi çocuklar birazcık gezelim ya. Ama havuzda nasıl soğuktu. Bak şu binanın güzelliğine bak. Bina nasıl güzel görünüyor. Şu binayı nasıl yapmışım öyle. Tamam. Bakın burada deniz var.
Aa, pamuk düştü. Pamuk kulesi düştü.
Bak Celal burada göl var. Deniz gölü.
Evet işte neydi?
İşte <laughs> Deniz gölüne ittim seni.
Toprak var içinde.
Deniz gölüne ittim seni.
İçinde toprak. Lan minnoş.
Hmm. Hadi deniz gölüne gidelim. Oo. Burada normalde sen sen şey yıldıza mı vurdun?
Evet. Vurma, vurma, vurma.
İki kere vurdun sen. Sen iki kere vurdun.
Minnoş, minnoş.
Lan lan Karabaş Karabaş dur dur. Karabaş Karabaş otur, Karabaş otur. Karabaş otur. Karabaş otur. Yıldız kurt tarafından.
Hayır.
Yıldız öldü. Hayır. Yıldız öldü. Hepsi senin yüzünden. Yıldız öldü. Sen de Yıldız'ı öldürdün. Hepsi senin yüzünden. Pamuk Yıldız'ı öldürdü. Karabaş da şeyi öldürdü. Pa- Minnoş'u öldürdü. E ne olacak şimdi? Yıldız gitti.
Tamam. Minnoş da gitti.
Niye Yıldız'a vuruyorsun? He?
Sen de niye Minnoş'u vuruyorsun?
Tamam sen niye Yıldız'a vuruyorsun? Yıldız'a vurmasaydı ben sen Minnoş'a vurmazdım.
Ben sadece bir tane vurdum.
Bir tane vurdun da Karabaş, ben de bir tane vurdun. Pamuk sinirlendi, Yıldız'a atladı. Ben sonra Minnoş'a vurdum. Karabaş da sinirlendi, Minnoş'a atladı.
O zaman bir tane atayım mı? Tamam, gördün mü?
Var ya. Dur. Heh. <laughs> Aa bak Pamuk bana saldırıyor. Karabaş da sana saldırıyor. Karabaş oğlum ye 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 Karabaş Karabaş. Tamam tamam oturdum oturdum tamam. Hayır hayır.
Hayır!
Oğlum ka Karabaş hepsini öldürdün la.
Karabaş! Karabaş cezalısın.
Tamam ben... Lan var ya ben seni var ya. Ben seni döverim oğlum, ne yapıyorsun lan? Karabaş'ı vurma. Karabaş özel bir kö köpek. Karabaş özel bir köpek.
Ama ama
Tamam ben yaparım hepsini. Tamam sen Karabaş'a vurma yeter ki. Yıldız'a gitti, o ne olacak Celal? La bak Kara...
Karabaş cezalısın.
Karabaş'a vurma lan. Vurma.
Cezalısın Karabaş.
Karabaş'a ben ceza veririm. Karabaş benim köpek. Gel Karabaş gel, ben sana ceza veririm birazdan, tamam. Gel Karabaş gel.
Şimdi Buradan da köpek yok, beyaz köpek.
Tamam ben yaparım yaparım Allah Allah.
Abi ben bu evde kalacağım. C blokta kalmayacağım.
Nerede kalacaksın?
Bu evde kalacağım.
C blokta niye kalmıyorsun?
Artık artık bu evi satıyorum.
Aa, ne oldu şimdi? Tamam ben yaparım tamam Celal yaparım bir dakika. İlk önce Karabaş'ın canı çok azaldı senin yüzünden. Karabaş'ı birazcık yemek yedireyim.
Hayır, ben seni aldatmadım.
Sen niye Yıldız'a vuruyorsun Celal? Yıldız'a vurduğun için böyle oldu. Neyse Karabaş'ım. Sen burada otur Karabaş'ım. Otur. Ben seni çok seviyorum. Ben şimdi sana balık vereceğim. Sende balık var mı?
Bak.
Bir dakika, bu hangi kedi? Yok bu değil. Bu da değil.
Ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok siyah kediyi ben çok
Bu da değil. Bu da değil. Tamam ben yıldız arıyorum. Yıldız. Yıldız nerede? Tamam yıldız burada çıkmaz, o yüzden yıldızı şurada.
ben siyah kedi.
Aa minnoş. Aa yıldız çıktı. Yıldız çıktı. Tamam tamam yıldız çıktı. Yıldız çıktı. Şey Celal Minnoş'u çıktı.
Minnoş mu?
Minnoş'u çıktı. Minnoş'u çıktı. Gel Minnoş'u al.
Ben hepsi ben bir sürü kediyi alacağım. Bir
Hayır bir sürü kedi alma. Minnoş al yeter. Minnoş al yeter. Gel Minnoş burada gel. Gel sen yanıma. Tamam Minnoş burada.
Havuzun orasını ben.
Bir dakika. Sen buradan çıksana. Şeyden çık. Bir dakika. Celal sen şey. Celal.
Neredesin? Ha, gördün sen bir yerden gördüm.
Bu kedileri öldürelim artık. Zaten şey Minnoş şurada. Gel bak Minnoş şurada. Bak Minnoş burada. Bak bu Minnoş. Bak, balık var mı sende?
Var var.
Tamam Yıldız gel.
Lan nereye kayboldun sen? Ha buradaydı.
Tamam pamuk burada. Şey Minnoş burada.
Ben şey üç tane kedi alayım.
Minnoş burada. Şimdi pamuğu da yapacağım ben. Minnoş burada. Gel bak Minnoş burada.
Ama Minnoş kaçıyor.
Ha Minnoş'u ben şey yaparım. Şimdi kara pamuk yapacağım dur.
Bak. Ya Minnoş kaçmasana.
İlk önce Minnoş'u yap.
Bak Minnoş kaçıyor kaçıyor.
Ha Minnoş'u yap. Bir dakika gel. Ver ben yapayım Minnoş'u. Arkadaşlar Minnoş işi bitti. Tamam şimdi pamuk kaldı. Celal al. Pamuk burada al.
Dur dur. Tamam kaçma. Heh.
Bir daha yıldıza vurursan var ya. Vuracağım mı bir daha yıldıza?
Yo.
Yıldız gel buraya. Yıldıza vurduğu için her şey başladı zaten. Şimdi buradaki kedileri öldürelim. Artık buradaki kedilere gerek kalmadı.
Neyse ben bu balayı ben yiyeyim.
Hepsini vur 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 vur.
Ha burada da bir kedi var. Burada da.
Tamam tamam sadece şey sitenin içindekileri vuracağız. Hayır hayır, diğerlerini öldürme. Sitenin içindekileri öldüreceğiz.
Hmm.
Onları da ben öldürüyorum zaten. <gasps> Aa bu! Bu ne? Sen bu kediyi mi yaptın yoksa? Ya, bu kediyi yapmış.
Ben o yıldız.
Yıldız değil o. Bir dakika işte hemen adları da yapıyorum Celal. Sadece adları gözükmüyormuş. Bir dakika. Celal dur bir dakika. Hemen şöyle karabaş vardı zaten. Şimdi hemen pamuk yazıyorum. Pamuk. Yapma Celal. Pamuku yaptım tamam. Yapma Celal.
Almam.
Yıldız.
Mum.
Yıldız.
Mum.
Yıldız nerede?
Meşalede.
Başka ne var? Başka kim var Celal?
Tiyan.
Lan.
Tiyan.
Başka kim var? Pamuk var. Ha Minnoş, Minnoş, Minnoş da var.
Bir dakika. Bak ben ablo yapamışım.
Minnoş neredesin? Ha Minnoş burada. Tamam Minnoş da yaptım tamam. Artık adları duruyor tamamdır. Her şeyi on numara tamamdır. Her şeyi yaptık. Ne yapıyorsun sen? Ya Allah'ını seversen ya. Ha, ne kadar garip şeyler. Çocuklar siz evde kalın. Yoksa siz şey anlaşamazsınız, gene kavga edersiniz. Çocuklar gelin hadi. Yıldız gel. Karabaş abinle otur. Karabaş abi mi? Ee, Yıldız gel. Benim yatağımda yatma Yıldız. Tüy dökersin Yıldız. Yıldız gel. Yıldız. Yıldız. Yıldız niye gelmiyor? Yıldız. Oha havadan atladı. Yıldız gel bakalım. Gel Yıldız ya.
Pamuk gel. Gelsene pamuk.
Tamam Yıldız şuraya gel, buraya gel. Buraya gel, buraya.
Pamuk seni. Ha otur be.
Bir dakika Yıldız gelsene Yıldız.
Bir dakika.
Tamam Yıldız şuraya.
Minnoş.
Tamam.
Minnoş.
Bak gene mahvediyorsun burayı. Aa, C bloğu yapmış tamam.
Ben C B O yaptım. A B O yapmadım.
Tamam. Minnoş oturuyor bu arada.
Minnoş oturuyor, ben onu içiyorum.
Ben artık uyuyacağım. Uyuduktan sonra videoyu bitiririm artık.
Dur. Dur ben, dur ben
Niye uyumuyorsun ya?
Durun. Kedi ve
Evet, günaydın herkese. Karabaş aşağı gel. Karabaş aşağı gel, evet. Tamam. Karabaş aşağı gelir. Yıldız. Hadi bütün çocuklar aşağı. Hadi bütün çocuklar, herkes yanıma. Celal sen de çocuklarını getir. Ha, hayvanları getir. Tamam, Karabaş buradaymış. Tamamdır. Hadi gelin bakalım yanıma. Yanıma gelin bakalım. Tamam, herkes yanımda. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla Yıldız, Karabaş, Pamuk ve Minnoş'la ilgili videoların gelmesi için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Celal sen de bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.